Baba kedi. Ama kediye ne oluyor böyle?
Oyun oynuyor.
Ama şuraya da yakalamaya çalışıyor oyuncağımı.
<laughs>
Ama oyuncağım
O her şeyi yakalamaya çalışıyor.
var çünkü oyuncağımı istiyor.
Bak, bak, bak.
Ama oyuncağımı istiyor. Çünkü oyuncakla oynamak istiyor. Gördün mü nasıl çıktı?
<laughs> Gördüm.
Anahtarını da aldım arabaya. Anne su almadım ben ya.
Havada çok bulutlu, yağmur yağıyor. Yağmur başladı.
Hemen gelir. Hemen gelir şunu. Başıma gelecek bütün yağmurlar.